Metin 2'de balık tutarak para kasmayı deniyorum. Gün 4. Herkese iyi seyirler. Balık tutmaya başlayalı 15 dakika bir süre geçti. Şu anda balıklardan gelen toplam para 8M. Çok kötü gidiyor şu anda. Hiç balık gelmiyor maalesef. Gençler şöyle ilk yabı yengecini 23. dakikada almış oldum. Hayırlı olsun, devam ediyorum. Balık tutmaya başlayalı 30 dakika oldu. Şu anki kazancım 65M. Gençler şöyle bir yabı yengeci kaçtı maalesef. Bugün gerçekten hasılat berbat gidiyor. Beyler bir tane daha yabı yengeci geldi. Şöyle videoda denemek istedim onu da. O da kaçtı ananın.
Bu böyle kaderin amını talihini.
Balık tutmaya başlayalı 45 dakika oldu. Şu ana kadar tuttuğum balıkların toplam değeri 77M. 1 saatlik balık tutmanın sonuna geldim. 1 saatte tuttuğum balıkların toplam değeri 134M. Toplam kasamız ise 528M. Videoyu beğenip yorum atarsanız gerçekten çok sevinirim. Son olarak da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.